Stay alive to keep the squad in the fight.
Ama TikTok'ta nasıl yapacağız bak ha?
Ya TikTok çok zor.
Nasıl olur? Ha?
Lazım 1000 tane abonen olsun da açılsın işin.
TikTok mu?
TikTok ya.
Nerede olsun ama?
TikTok'ta 1000 tane takipçin olacak da canlı yayın şeyi yapacak.
Baktım geri serkiko takip etme bir tarete bakacak açacak Kemal.
Bak yine
Enemy dropping into the AO.
<laughs> Bitti mesele.
Supply box
Haydi.
Hoppa granat aldım elime.
UAV is on the way.
Haydi çalma gidiyoruz ama.
Bir kişiyi kalktım buradan.
Ama
Anladım.
You have reinforcements
oynuyoruz burada be.
Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz?
inbound.
Saldırgan saldırgan oynuyoruz haydi. Bıldırcık gibi haydi arkadaşlar.
Haydi bıldırcıklar.
Gitmeyin gibi bu. Bu yem döktüm onu ben.
Aman flash yedim.
Ama çocuk da kaldırıp ya.
Enemy destroyed.
Gitti o flash yani
Arkam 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 ben de attırayım amına.
Team wipe oldular.
Yukarıda daha da grup var, indi aşağı Mustafa sana.
Kemal orada gidiyor. Aa bende.
Burada var. Kırık.
Dur.
Amin.
Aa.
Mustafa. Bir daha gelecek sana.
Kemal.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Kerimcan Kırbatrı.
Ama nasıl?
Enemies are dropping into the area.
Nerede?
Burada bunlar çocuklar.
Watch the skies.
Kaç kişi dayı?
Bir kişi.
Enemy SAM turret active.
Haydi gelmiş orospu çocuğu. Ama nerede o? Göremedim ben.
Aa iki kişi Kemal. Düştü birisi.
Squad mates back on station. Good work.
Ama biz de oynamayalım sade. Hı hı. Gece başlamayalım oynama. Hı hı. Atın parayı da çekeyim.
Hep havada uçayım ya bayağı be.
Atayım para. Gelin çekin çaka çaka.
Na?
Şeyde de duvarın oradaysan vardı ha.
Hangi duvarına ka?
Burada bu duvardan çıkardım. De.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Ben de mono.
Friendly loadout drops on the way.
Mermi bitti ya. Çaldım kilini.
Olsun olsun olsun.
Enemy soldier incoming.
Bir kişi daha var. Bende.
Üste indiler üste.
Size salın bunu. Aldım birisini.
Yanındayım Mustafa.
Bir kişi daha var bende. Ama bir kişi daha var. İki var, iki.
Neredesin?
Yukarı çokta da var, yukarı çokta var, yukarı çokta da var. Buna koydum seni.
Düştü.
Ben kuru değil gideyim amına koyayım ya.
Enemy counter UAV inbound.
İşte aynı yukarı.
Dayı basın.
Bana yukarı yardıma gelebileceğini çocuklar.
Kaldırayım ben dayımı, kaldırayım dayımı.
Aa geldi geldi geldi.
Bağımına koyam. Dön işte bana. Niçin dönmeyi? Bende sakatlık var ha.
Aldım bunu da.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo.
Kaldırayım ağamı.
Your squad made it to the safe.
Bakın birbirinize.
Arkayı koru dayı sen.
Ne benim dönmeyi adam dönmeyi.
Kapıyı bırakır Selçuk.
Losing ground, move it.
Ama kapıyı
İçeriden gelecek, içeriden aşağıda içeride.
Aşağıki kat mı?
De burası geliyor geliyor.
De geldi. Geldi. Geldi lan.
Enemies dropping into the AO.
Mustafa sağlam gidiyor. Bravo.
Aa, geç fazla lan, geç fazla.
We've got 10 squads active in the field.
Daha da var.
Nerede? Mermi yok bura.
Ben de aga.
Hostile UAV in the
Ben de.
Nerede?
Neredesin sen yukarı?
Kemal'a, Kemal'a, Kemal'a.
Bize doğru geliyor, beni göndereyim aga sana.
Hadi bak.
Burası gitti temizlendi.
Ah yanınızdan mı geçti, ne yaptı?
Nerede?
Yukarıda da var galiba çocuklar, yukarıda doludu.
Çıkış çıkış çıkış. Durmayız durmayacağız.
Bir grubu team wipe yaptım ben ama weiß ich nicht. Ich bin nicht sicher.
Durmayacağız arkadaş.
Vardı biri ta canı kırıktı, size doğru kaçtı.
Enemy UAV is online.
Yukarıda o. Sik kafalı napımı.
Nereye indi bu orospu çocuğu?
Alın tüfeklerinizi.
Bir çıkarsın Mehmet onu bir nasıl alacağım? Nasıl Allah aldım?
Ne yapayım oynayayım? Bravo çek.
Haydi geç tamam.
Bravo Erken
Bende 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 bende. Bende biri düşük.
Sende mi?
Sen çal sen çal sen çal
Ya biri
Ama
çabuk.
düşük orta kattadır.
nerede?
Orta kat.
Arkadan gelecek, basamak gelecek size bilesiniz.
Tamam. Gel dayı benimle.
Kemal'la da şeyse.
Ben buradayım.
Kemal arkandayım da nerede bunlar?
Aldım onu, aldım onu.
Aşağı kata bakın.
Loadout drop headed your way.
Bravo.
Daha da var, daha da var.
Çıkayım yukarı. Yukarı çıkayım.
Stand by for redeployment.
O sikerdi
Beraber oynayın şimdi, beraber oynayın.
Enemy UAV overhead.
beni. Yırtardı
Çocuklar
Var da, var
beni.
atın para, atın para çopa çopa.
da.
Para atın lütfen.
Çabuk aç bir görün bakalım ne oluyor baba.
Alayım bir UAV.
Enemy UAV is online.
Açtım UAV de. Hoppa bir selahatım var.
De var.
2-2 var sizde.
Nerede bu?
Havada da o var.
Havada da geldi bak. Bak hepsi kaçtı
Loadout'a indiler.
Loadout, loadout, loadout.
load. Load at, load at, load at, orta var.
Düştü loadout'ta birisi aga.
Gideyim.
Araba, araba. Arabada load at.
Enemy dropping into the AO.
Mustafa bir erken. Load at, burada. Bak bir var orada. Bravo.
Çekin ba arkadaşlarınızı, çocuklarınızı.
Remaining operators from that squad. Hunt them down.
Mustafa kaç burada?
Ev sıkıyor aga, ev sıkıyor.
Nerede sıkıyor bu ba? Hangi ev?
Hangi?
Çekin altı.
Aa gördüm gördüm.
Görene kadar.
Kırık kırık. Bravo be Mustafa.
Gitti, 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 gitti.
You made the
Düşürdü beni
Bravo Musti.
25. Well done.
orospu çocuğu, çekti hep beni.
Be sıktım aga ama orada orospu çocuğu.
Aga şey sonuncu
Back on
Gelin gelin.
puşt ba.
station. Go get after it.
Gelin durun orada alan fişeklerini çocuklar kollayın hadi.
Gel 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 aga gel.
Gel kolay çeksin.
Kemal bak bu evde var.
Nerede?
Burada var. Aha aşağıda.
Aşağı yukarı çıkıyor. Orada iki kişi var
Alsana yelekleri ba amına
Durun önümdesiniz önümdesin.
Mustafa.
kodumunu seni.
Çek,
Kırdım onu.
Düştü.
bravo, güzel.
Bravo. Dalış. Aha.
Dalın dalın, iki team var orada.
Dalayım.
Dalıyız mı ne yapayım?
Yavaş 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 yavaş.
Ya dalış dayı dal. Aa, hava saldırısı geliyor burası.
Orada ortada ortada bravo bravo bravo.
Dropping into the area. Watch the sky.
Canı bir. Amına koyayım senin orospu çocuk.
Enemy counter UAV inbound.
Bravo Musti. Doldur kendini erken,
Aa karşıda.
Karşıdan.
doldur kendini. Mustafa doldur, düşüreceksin kendini erken.
Ya bu bir görüyor musun sen alem tüfekleri Mehmet?
Kırık bu, kırık bu.
Ya sağlam çekelim.
Geliyor aşağıdan aga, sana geliyor, sana geliyor aşağı, bravo. Ya, bir kıra çıktı, kıra çıktı.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Şişir onu. İki Mustafa aldı buradan.
Aşağıdan geliyor dayı. Onu da aldım.
Şişir Mustafa, şişir şişir. Bravo.
Your squad's in the safe zone. Gas is inbound.
Çekil üstü şey, mapuzlar mapuzlar.
O be, loadout dolu çocuklar. Loadout dolu, alamayın tüfek bilesiniz.
Flash.
Loadout dolu.
O düştü o da.
Bravo Musti.
Aga kırsık, evi kırsı dolu.
Hostile UAV in the area.
Tüfekleri aldınız hani, dikkat.
Üstünde Mustafa, dikkat et üstünde.
Dayı üstünde de var. Dur bırak bana onu.
Bir yeri dalacaklar size.
Baksın sadece.
Beni duyuyorsunuz mu çocuklar?
You have reinforcements inbound.
Ya.
Ya dost bunu.
Aga tüfeklerde var 3 kişi.
Enemy dropping into the AO.
Düştü Mustafa o
Ah
Dikkatli oynayın.
sıkan.
Mustafa.
Düştü Mustafa.
Kaçayım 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 kaçayım. Aga dalalım sikelim bunları yürü. Solu kaldırmayacağız yürü. Aman o.
Hoppa bomba dikkat bastır Mustafa.
Görmedim Mehmet, gördün mü?
Ben de görmedim.
Ağrı düşürdü beni be.
Kemal
Bir kişiyi düşürdüm aga ben.
Çabuk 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 çabuk.
Yürü aga yürü. Nerede onlar?
Ha nerede bunlar?
Nerede?
Nerede bu?
Na sende bir şey var.
Arkada arkada.
Sende bir şey var.
Nerede o?
Bu tarafta
Burada üstündedik.
Düştü.
şeyden üstünde.
Bravo Rabusti. Düşürdü onu.
Düştü.
Bir tane üstünde mi ne en üstünde
Düştü onu.
Aga sizin evin üstünde var ha, dikkatli oynayın.
vardı.
Abi aldık bunu Kemal, aldık. Nerede o?
Ne üstünde sıkıyor.
Aa dayı düşürdüm onu.
Your squad mate's back on station.
Kil gelmedi ama ta.
Good work.
Gelmedi ki.
Tüfekleri alamayacağım değil mi? Bakabileceğiniz mi acık aşağı?
Birazcık bakacağım Kemal.
Enemies are dropping into the
Kemal bekle.
Mustafa bak bakalım aşağı.
area. Watch the sky.
Indi.
Hava saldırısı, hava saldırısı.
Find cover.
Hava
Hava saldırısı
Aba
saldırısı.
kaçın.
saldırısı.
Fire sale active. Buy station prices reduced.
Ölürüz zaten burada.
Got an extra available opportunity here.
Ama insan.
Don't miss your shot.
Vur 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 Mustafa vur.
Aldım.
Bravo bravo Erkem'e arkanı kaldır.
Bravo.
Hop hop hop. Arkam sıkıyor.
Aga kolla kaldırayım.
Arkamdan sıkıyorlar. O şey kule sıkıyor.
Nereden? Bırak bana, bırak bana onu.
Enemy UAV is online.
Çek Mustafa. Bravo Erkem'e. Bir kere daha düşürsen onu.
Bırak bana onu. Bırak bana onu.
Mustafa şey Selçuk şişirdi bir tane şey ok ver.
Kırık kuva çocuklar, one shot.
Nerede bu pislik?
Burada burada.
Burada tamam Mustafa.
Ya göremiyorum.
Şişir Mustafa.
Görüşüm yok, görüşüm yok. Bırak
Ona götür.
Resurgence is about to end.
bana onu, sikeceğim onu ben şimdi.
Make it count.
Ama kaç kişi iniyor lan?
Enemy soldier incoming.
İndi. Aşağı indi burayı.
Kırık.
Çocuklar biz öne bakıyoruz da arkasını hiç dikkatlemedik.
Ama düşüyor.
O çok bet sıkı ya.
Çok pis sıkıyor bu orospu çocuğu düşüyor ha.
Yelek var mı bak çocuklar hangi bir kişide?
Gel Kemal gel atayım la.
Var var Kemal dur.
La.
Tamam aldı, gelin. Aga isterseniz oynayalım bizim eve.
Tamam kaç.
Burada kırık Mustafa.
Ama.
Kırık bu götveren canı yok bunun.
Atladı birisi sokayım amına onun aga.
Atladı atladı aşağı.
Atladı. İki kişi dayı onlar iki. Bir tek.
Nasıl?
Bir kişi daha var.
Bravo Mustafa.
Aga üstte.
Kırdım onu, kırdım lan çok.
Kırık. Arka Mustafa dikkat.
At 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 aga. Kırık o, kırdım onu.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Çocuklar büyük ev sıkı ya. Büyük ev burası.
Ama tok sattı bana orospu çocuğu.
Ama.
T orası sıkı bak. Bak. Orası.
Gelem yok şimdi şahit halde.
Hadi bas sikeceğim ananı senin.
O bir gerekte de aldık biz.
Bu buradan yiyiz Mehmet. Buradan yiyiz, orospu çocuğu inmedi ta.
Burada içinden mi? Oo, nereye saklandı bu kandıralar?
Öbür evin üstünden ha oradan. De bu tarafa geçersen göreceksin onları sen. Tokso varsa sende. Ha oradan. Ha oradan.
Aa orada hepsi.
Enemies are dropping into the area.
Aman iki kişi var orada.
Watch the
Kırdım
Nereye
sky.
birisini.
tutamazsın ki?
Kırdım birisini.
Resurgence has been
Hop.
Ama yapıştırdı Mustafa'ya.
deactivated.
Haydi sana da.
This is the end game.
Atladı aşağı atladı, kaldırın beni.
You have reinforcements inbound.
Don't worry, I'll get you up.
Deme alabileceğim mi çocuklar? Bakın aç.
Enemy UAV overhead.
Of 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 dikkat.
Hostile UAV in the area.
Arkan geldi aga, arkan geldi. İki şeye kaldık çocuklar.
Amına edeyim ben bu götün.
Ok atıyor puşlavatı göremiyorum nereden atıyor oku.
Bak, çok beter.
Aga bizim eve kaçaydık ama bizim evde de insan var bilirsiniz. Ne geldi bizim ev?
Düştü sıkan karşıdan.
Oh. Aga geldi adam Gubi, yelek de yok bak.
Move to the safe zone.
Düşürdüm onu.
Bravo aga.
Bak yeleğim de yok benim.
You've got gas moving in.
Mustafa giderdi.
Bende. Bravo.
5 squads still
Team wipe.
Ama bu kim?
operational in the AO. Enemy UAV overhead.
Amına kodumun kulesi.
Kemal atladı, kuleden atladı.
Kulenin arkası bomba sallayıcı dikkat.
De orospunun çocuğu.
Düştü. Düştü kule.
Bravo, bravo.
Enemy soldier incoming.
Bravo Saco.
Ya bırak kodumun pislik kulesi hiç rahat.
Enemy UAV is online.
Buraya Mehmet ne yelek kaldı gibi ne bir şey.
Bastır bastır bastır.
Aa, aşağı atladı Mustafa Göt.
Hangi?
Düştü gene.
The enemy is no longer tracking you.
Still good.
You lost them.
Gitti.
3 squads left in the war zone.
Aşağımızdaysan var, aşağımızdaysan var.
Stay alert.
Dikkat edin.
Oh bizim hep sıkıyor.
Kırdım.
Kırdı Mustafa onu.
Düşürdüler beni. Düşürdüler beni ha burada te.
Hoppa arkanızdan geliyor, arkanızdan geliyor.
There's an increased payout for this.
Kemal Arkan, Kemal burada Kemal. Arkanda adam ha.
Sen çık arkan.
Ne yapayım bu bir şey Kemal'a uğraştım yardım yapan bütün fişekler.
Bu Kemal oynayamayacaksın değil mi bana?
Safe misin?
Safe'im kayınço gel.
Ne bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Te.
Safe'sin.
Ben parayı al benden, parayı al benden, parayı alabilirsin.
İşte yeni sniper oluyor.
Gas is closing in.
Ne orada sıçtın şimdi orada.
Görüyor musun?
Görüyorum görüyorum bu arada iyi gittin ama. Bravo.
Alana dal maskan var Kemal korkma.
Ha gelin.
Maskan var.
Bırakmayacaklar ba. Kemal gösterme kendini onlara.
Delikte de var sana.
Şopa dur oyna Kemal. Gösterme kendini.
Nereye çocuk bu sakatlaşacaklar şimdi. Gördüler bunu.
Baz yeleğini abi.
Gelen de var bir dakika.
Baz yele.
Ha stres yapma. Yaparsın.
Custom weapon here.
Hadi bravo Kemo. Dal eve geliş oraya direkt.
Bravo Recep.
Çocuklar oynayalım Kemal'a.
Ya Kemal neredesin en aşağıda mı?
Ben üstüne kaldıram.
En aşağıdayım en aşağıda.
En aşağı.
Geleyim en aşağı sana.
En aşağı.
Ben de geldim. Geçeyim.
Burada var birisi Kemal.
Duvar duvar duvar.
The safe zone is a long way from your location.
Dayımdaysan var, dayımdaysan var.
Move like you mean.
Üstüne çık.
Aa burada içeride bu küçük evde insan var Kemal. Burada burada burada.
Burada Bir canı bir. Bravo.
Kaldırayım ben, kaldırayım ben.
Ben kaldırayım, siz bakın.
Aldım.
Bastır Mustafa. Bravo Erkem.
Aldım aldım. Aldım aldım.
Ama şeyim yok.
Bravo, güzel gördün onu.
Kaç kişi?
Bastır yelek, bastır yelek.
Nerede bunlar?
Açayım mı evi? Alanda.
Burada da var.
Biri daha var.
Nerede?
Burada da var.
Bilmeyin, dumanda görünmeyin.
Benim yanımda burada.
Finish the job.
Bende.
Tamam gitti o da. Dayımı kaldır.
Bir var, bir var benim öldüğüm yerde Mustafa. Bir var benim öldüğüm yerde.
Nerede bak?
Bravo.
Bravo.
They picked the wrong fight. Way to get it done.
Süper.
Bir öldü yerde.
Öldü. Şey adama karşı kaldırıyor.
Adama bak ya, öldü.
<laughs> Bir sıksa adam bak yerde.
<laughs>
Bak Mehmet görün fişekten hani isteme 5498 hasara 14 kill çocuklar.
Ne.
Gott sei Dank, Alter, Gott sei Dank.
Ama bunlar şeyden de oluyor Mustafa, sniper'dan da oluyor.
Düşürdüğüm Mehmet düşürdüğüm killer de bak.
Bu çok iyi oynadık çocuklar.
Lazım 20 kill olaydı bende, görün mü?
Gelmiyor, gelmiyor.
Çok iyi oynadık.
Gelmiyor, killer gelmiyor.
Çekeyim bunu.
Ben ortalığı çocuklar
Çok fena oynadı çocuklar bu.
Çekeyim ben de bunu.
taki.
Çok fena bu şey Wahnsinn.
Sniper oynayamayın ben.
Bravo, ne güzel oynamışlar çocuklar.
Beğendim, bu runde çok sağlam gitti.
25 kill dire file. Nein, Mann.
Bravo, beğendim
Bravo.
Bravo Kemal.
oynamanızı çocuklar.
Oh. Bravo bro.
Hey, danke, danke.
20 kişiye kalkmışım, bravo.
Ama 25 daha bak acık.
İyi.
Scheiße.
Bravo, bravo.
7614 hasar. 20 kill scheiße. Ama vermedik bak çocuklar nerede nereye geldim ha? Bir de çektim de sizi.
Vermedik ha.
<laughs>
Ne? Bu gözler gördü seni Kemal.
Danke, danke, danke hacı, danke.
Çıkın açık menüye. Aa bende mi şey?
İki tane koca sazan vardı elimde Kemal.
Bas.
Son sana çekeyim shop'tan MP5'imi.
Ya oynayan mı ba? Belki alışırım şeye, sniper'a. Hadi bana göster. Hadi. Bak bacaklarım ağrıyor amına kodum onu. Çok kopuştum bugün ha.
Kim kaçta gittin aga sen?
5'te gittim ba. 4.30 5'te. Mustafa kaçta konuştuk ba?
Vallahi dayı sen kapadın saat kaç vardı? 4:45 mi ne?
Ya Mustafa getirdi beni gaza, kaçayım diye hiçbirini dedi.
Baksa.
Ben de tıraş oldum. Ben de direkt fitness'e çektim.
İyi yaptın bana. Hem saatin de geçmiş anlamadan.
Hmm.
En iyi bak sağlık var.
Sağlık mı?
O iyi çocuk.
Sağlık fitness dayı.
Sağlık ya. Şener Şen gibi kokuşurdum seni ya.
Ama artık ağırma öyle şey eskisi gibi.
Aa, bir hafta kaç? 4 gün çekilsin. 4-5 gün çekilsin.
Bende de ağrı yok ha.
Eğer çok ağrı varsa bir hafta lok ateşi. Ağrı.
Hap da içebilirseniz çocuklar paracetamol eğer ağrınız varsa. Ama
Dayı bir şey
Aa, dayı
geçti.
yapmayın.
yapmayın bir şey. Bir şey yapmayın.
Bir şey yapmayın.
Bir ne ağrı çektim ben bir hafta. Gamiset aday.
Benim bir gün iki gün gitti bak. Bir gün iki gün sonra belki gerekeni.
Oo.
Ama dikkatli yaptık biz.
Oo, malaka.
Sen bilmediğin yere. Buradan alıştırdık biz.
Alsana gidiyor.
Ya.
Var ne oldu?
Büyük bileyim mi kaç çektim?
Kaç?
O şeyi 35.
Hangini?
Bu şeyleri var.
Playtime's over.
Hani yukarıdan aşağı doğru.
Stand by for deployment to the war zone.
Aa.
Triada pendar ya travada. Şimdi bilmiyorum yarın kollarım açılmaz.
Şey alıştı aga vücutun şeylerinden.
O dayı alışırsın o kilolar. Hani ilk ben de baştan dedim. Şimdi ben o hani siz yapınız ben 65-70 çekeyim.
Ya abi biz bak 7 ile başladık.
Gelmiyor
Benim
7.
sana bir şey.
rekorum çocuklar tutuyorsun demiri kendine doğru getirirsin 110 kilo.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back fast.
Rekor. Ya. Salacağım da gör.
All right, soldier. Mark a drop point for your squad and go get after it.
Yani rekorum ga.
Biz öyle yaparsak burada kalacağız Kemal. Lazım biz daha bir aylık olalım. Gel.
Ya bir kerekten olmayı dayı ben de öyle dedim.
Olma ya. Ha.
Bir kerekten ha öyle sakatlarsın kendini.
Enemy
Kilitleneceğim ba.
Kilitleneceksin öyle.
soldier incoming.
Kitleniyorsun sonra bacak açılmayı.
Azar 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 iyi.
Ama tüfek gitti önümden.
Ara sıra
<laughs>
Aa bu da gitti.
beşle çekeyim.
Ha.
Sorry Moşi.
Yoruldum mu beşle çekeyim.
Lafa tuttunuz beni ha.
Ayrı oynayız.
Ama burada amına koyayım senin. Orospu çocuğu.
Neredesin?
Aldım onu.
Enemy destroyed.
Üstünde üstünde.
Use your tac map to hunt
Ama bende
Tüfeklerini bulmuş bu orospu çocuğu.
down the rest of them.
one shot. Bravo bre hacı.
Aldım onu aldım.
Bravo bre dayı.
Aa Tyson. Aa ikimize de.
Aman aldı ikimizi de dayı. Keşke kaldıraydım kendimi.
Geleyim sana aga.
Ben burada küçük evdeyim Kemal.
Bana gelirsen getireyim Allah'ın izniyle, neredesin?
Aman, aman iki kişi Kemal, iki kişi.
Safe oyna Kemal da gelelim kayınç. Neler?
Özür dilerim.
Sıkma bak gelelim.
Rambolar da içeride.
Cepliler. Nereye indi çocuklar?
Neredesin Kemal? Gelen yandan.
Ortaki kat.
Ortaki kartlar.
Gel dayı gel benimle.
Bu çocuğu gene
Aman bir tüfek
Aa geldin dayı.
Time for vengeance.
buldum
benim
You're redeploying.
kardeşlerime. Yolu.
Geldin dayı.
Salın kendini.
Serçuk neredesin?
Ama paraşütü açamadım.
Bir göt ama bu tüfe, bunun tüfeği nasıl sekmeyi bu derece bak kardeşim.
Otomatlardayım ben çocuklar.
Ama saklanmış. Aman nereye saklanmış.
Kemal patlattırmayın.
Pusa pusa oynaylar ha.
Ya aga.
Ha dayı sen kaldın.
Bir de beraber oynayırlar.
Lazım biz de pusalım. Bunlar da pusa pusa oynaylar.
Ya. İneyim ben direkt dayıma.
Ama beraber beraber oynarsak sikeceğiz bunları ba. Gelemedim, Allah izin vermiyor.
Yukarı gelin çocuklar, şey
Parası.
Uğraştım yukarı gelmeye, merdivenlerin arkasına saklanmış.
otomatlardayım.
İnsan var, insan var orada. Ama yapışayım.
Ama yapışayım yapma.
We're returning you to the front.
Yapışayım ben.
Earn this.
Kırık kırık kırık. Kırık amına kodum orospu çocuğu.
Neredesiniz?
Doğu göt veren doğu.
Kaldırayım dayımı ben.
Enemy dropping into the AO.
Nasıl aldı beni bu? Bıçak attı bana.
Allah parçalasın babayı onu. Allah'a havale edeyim onu.
Bıçak attı bana orospu.
Ama bunlar...
Beraber geziz, beraber geziz haydin. Onlar beraber oynarsa biz de beraber oynayız çocuklar.
Your squad's in the safe zone.
Haydi.
You're losing ground. Move it.
Ama burada dolu amına kodumunu ya.
Ulan amına bir yelek bulamadım be.
Aldım bunu da.
Geleyim Mustafa arkamız.
Get ready.
Ama one shot sikeyim anasını onun.
You're redeploying.
One shot.
Your squad mate is redeploying.
Dayı arkamız geldiler.
Well done.
Aa, dakika sikeyim senin götten. Ama kaç kişi?
Toslaştılar beni ha. Kur'an bunu da bu star set. Aga sen nerede? Dayı sen neredesin?
Geleyim size durun çocuklar, parçaladılar mı?
Çok insan ha, dikkatli içeri dalın aga.
Enemies are dropping into the area.
Harikacı yakaladı tüfekleri.
Watch the skies.
Yürü sen senin.
Aman insan.
Al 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 dayı oyna.
Your squad mate's back on station.
Yapışayım ben ha sanki.
Good work.
Üstümde insan var.
Orta katlı.
Ama one shot.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Neredesiniz be çocuklar?
Dayı.
Get hunting.
Çok bed yerdesiniz, yukarıdan bakıyor size.
Kaçayım kaçayım.
Kaç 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 şuradan kaldıracağım.
Buradayım. Buradayım ben iyice şeyin altındayım. Çocuklar bakın dayıma kollayın ha. Kaldırsın beni. Üstünde bunlar dayı hepsi.
Bunlar da kimin tüfekleri bro?
Friendly loadout drops on the way.
Çok güzel mi ne?
Ne yapalım çocuklar, çıkalım mı yukarı hafiften?
Nasıl renk bunlar be çocuklar?
Hostile UAV in the
Opa.
Abi
area.
Geri zekalı.
Aga bunlar çıkayım yukarı.
Enemy counter UAV
Haydi
Hepsi şeyde.
haydi
gelin ba.
inbound.
haydi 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 haydi.
Enemy sentry in the AO.
Shop'ta Kemal onlar.
Ama nerede?
Şimdi
De.
Neredesin bu?
burada.
Ya sokayım sizin bombanızı sikeyim abi.
Evin içi, evin içi. Kırık, kırık evin içi.
Çok soda attılar ha.
Yoksa atıyoruz bu çocuğu.
Buradan bak buradan.
Çok
Geç
Gel aga gel
attılar.
aga.
sikelim onu. Gel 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 sikelim onu gel.
Yapma!
Üstünde Mustafa üstünde.
Arkamız arkamız arkamız. O sikeyim kitabınızı sikeyim sizin.
Kill confirmed.
Aga gel.
We've located the rest of them.
Nerede Kemal aldı seni?
Ba yol aldı ba yol ba amına kodum yolu.
Ama yolda bu pislik.
Şopta da insan var aga. Çok insan bir.
Bırak bana. Bırak bana onu.
Sana doğru geliyor Mustafa.
Squad mate is redeploying.
Bak şu arkam sıkıyor.
Aa, iki kişi var bende, iki kişi. Birisi yolda. Dayı sen merdiveni kolla. Aha gördüm onu. Burada. Şeyde dayı.
La benimle fişekleymiş bir şerefile bir
Nerede bu orospu çocuğu?
Şeyde dayı basamaktan o tarafta.
şey ha.
İki kişi çalalım mı oraya?
Bre.
Be sikeyim sizi kaptan üstü de sıkıyor bravo bak.
Ne rahat alıyor adamlar.
Ama üstü de.
Ama.
Ne rahat
Tepem
Üstü de sıkıyor.
alıyorlar.
You're getting another
amınıza sikeyim hepsi bize
Orospu çocuğu.
chance.
bak.
Weapons free.
Aa hepsi bize bakıyor çocuklar.
It's all on you. Stay alive so your squad can
Hepsi bize bakıyor amına koyan bundan ben
Nine nine.
redeploy.
büyük.
Çok oynayasın sen ağzına vereyim senin. Yapan balem amına koyayım şikayet sen her yere basar.
You have reinforcements inbound.
Tüfeklerde de insan var.
Ama söyle o sikin üstü ortası bizde hepsi. Tüfeklere doğru oynayayım aga.
Hepsi bize bakıyor.
Hepsi bize
İnsan var tüfeklerde.
Your squad mate is redeploying.
bakıyor.
Well done.
İnsan var tüfeklerde
Bir
Amına koyayım bundan.
Kemal.
çıktım Kemal Krama nereydi?
All squad mates are in the safe zone.
Şeyde bak mapuzdan üstü bakardı.
Gas is closing in.
Hop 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 hop. Bir burada ama aga.
You have
Aman iki kişi
İki
reinforcements inbound.
buraya.
kişiymiş buraya bak.
Aa bana hep dönmeyse aman dayı saklan. Saklan dayı.
Gemilere mi?
Gemilere git dayı suyun altına mı dalacaksın?
Bunlar gene ne pusucu? Sabah pusuyla.
Ama ne oluyor?
Sabah pusuyla.
Ha unuttum çocuklar bunu alamaz yani.
İnsan mı ne var dayı sende bilmeyeyim.
Sade hasar.
Orospu çocuğu oldu çok.
Sade hasar.
Alan da geliyor.
Mırak kodum orospu çocuklarını ya.
Resurgence.
Nereye var? Nereye oynayız çocuklar söyleyin.
Go get your revenge. Your squad mate back on station.
Ben tüfeklere doğru uğraşacağım.
Good work.
Dayı insan var orada.
Belki alırım hepsini.
<laughs> Okey.
<laughs>
<laughs> Bak bir gruba alamadık biz ya.
Ne grubu Mustafa işlemiyor fişekler sade hasar.
Buraya tüfek bile gözükmüyor elimde.
Kaçtı bunlar. Ay orada orada orada.
Bak şimdi ok attılar bak. Bak şimdi başka yerse ok attı bak.
Nereden deneyim orada?
Büyük kafayı yiyeceğim regan moto ben. Buraya bak. Yanımdan geçeyim.
Buraya gel. Görürüz.
Kim nereden atıyor?
Enemy UAV overhead.
Kim attı?
De burada buradalar.
Hostile UAV in the area.
Aha gördüm ya Kemal Shop'ta.
İnsan geldi.
Ama bakayım bu.
Buy station prices are adjusted.
Kaldırayım mı Kemal, kollayın. Kaldırayım mı?
Target down.
Birini düşürdüm ben.
Yürü dayı yürü.
Aldınız mı orospu çocuğunu? Biri daha sıkıyor size yoldan.
Görüşüm yok, görüşüm yok.
Yoldan.
Be amına koyayım, bu kim
Öyle bir
Oo.
ba?
sıkasın.
Öldümüz Kemal, neredesin sen Kemal?
Buraya bak orospu çocuğu.
İn yazan.
Burada Mustafa.
Niye gelmedin
Bana oyna, bana oyna Kemal.
You're back on station. Go get after it.
Bak GC'de yazdı salak.
Bana oyna.
Resurgence window is ending.
Tüfeklerde sen vardı aga.
Watch your six.
Uğraşayım düzenleme almamız şey.
Yolda insan var çocuklar yukarıda.
Bakacağım cama. Yolda burada Mustafa burada.
Enemy UAV is online.
Dur Kemal, dur Kemal.
Enemy dropping into the AO.
Dur ba, duyamayım adamı, duyamadım.
Hostile UAV in the area.
Ne oldu be ya?
Enemy UAV overhead.
Kırık aga birisi.
Bütün şeyler
Reinforcements inbound.
Buraya bak. Bende aga bende. Başka grup da var.
Aa bana nasıl oluyor bro? Aman hiç işlemiyor Kemal fişeklen benim hiç.
10 squads active in the field.
Bakalım oyuna aga da gene ha. Benim de şimdi hiç
Bre adamın canı bir hem de bak.
sağda asar, sağda asarız.
Şey dayı istersen in başka yere dayı.
25 are still active in the AO.
Bunlar şimdi havadan indirtmeyecek seni.
Ya.
İn başka yere, bu götçü bunlar. Bunlar.
Sağda asarız kardeşim vallahi billahi.
Bre 2000 hasara da 3 kill ba.
Sağda sıkıyız.
Aha buradan da tüfek almışlar. Dayı bu yandaki burada.
İnsan var dayı gel bak sen de. Geliriz sana dayı.
Aman insan var.
Gelir sana gelir. Kaç kişi?
Nasıl? YouTube'da kayayım ya bu adama kalkayım kayma o zaman bunlar.
Enemies are dropping into the area.
Dayı
Watch the skies.
Oh, bak.
kaç kişi bunlar, kaç kişi?
Bir kişi var.
Get ready. You're redeploying.
Kalktım kayma.
Size daldı gene birisi.
Aldım bunu.
Ama
Ama dayı hepsi. Şeyde hepsi Kemal. Burada camın aşağısı var hani.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
O neyim kalmış?
Ne isteyin ba şey?
Bir şey kalmamış be.
Ne isteyin ba?
Bir şerefine. Ha.
uğraşacağım yanına gelmeyi sen var mı sende Kemal?
Var aga dayı.
Sende içeride de insan vardı Kemal. Oh iyi oluyor ya amına koyayım.
Git yatma. İn aşağıda sikeyim belanı senin.
Stand by for redeployment.
Amına koyayım senin orospu çocuğu.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Nerede dayı aga?
Aman her yere saklanmışlar bak. Hop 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 hop.
Bırakmaylar inmeye bile.
Badi! Badi!
Çektin mi?
Çektim Mustafa.
Kemal.
Gelim yanına Kemal.
İnsan var ta ben orada insan var sende Kemal.
Kaçın kaçın buradan dayı.
Ne gene indirtmeyler var. Geldiler geldiler, hepsi bize indi.
Aman geldim lembi.
Nereye nereye?
Geri bak.
Hepsi bütün orospu çocukları bu bak.
Ha, orospu çocuğu dolu içeride anladın mı?
Bütün orospu çocukları.
The enemy took that one, but we'll get them back.
Bunlar sabah pustu uğrayın lan.
Check your fire.
Bunlar sabah pustu yesinler benim sikimi.
Gitmeyler ba.
Na değiştirelim ne oldu çocuklar? Dur kapağım ben bu oyunu.
Dur ben de kapa.